Herkese merhaba. Bugünkü video bayağı gecikti. Gelen giden fazla olduğu için çok şükür sevdiklerimiz bizi sevmeyenlerden daha fazla. Allah binlerce kez şükürler olsun. Bu durumda bile korka korka da olsa maskelerini çıkartmasalar da sağ olsunlar ziyarete gelen çok fazla oluyor. Öyle olunca bugün neredeyse hiç fırsat bulamayacak düzeye geldim video atmak için. Bir de hani anlatacak o kadar çok şey var ki ama hepsi gerçek anlamda onura, gurura çok büyük saldırılar. Ve ben bazen acaba anlatsam mı, şunu, şu olayı anlatsam mı diye çok düşünüyorum. Çünkü kendi kendimle bazen böyle dönüp bakınca diyorum, yani kendime de diyorum, bunu görmedin, bunu da mı görmedin? Niye her seferinde vazgeçmemeyi tercih ettin? Bu kadar mı onurun, gururun sıkıntılıydı diye soruyorum. Çünkü gerçekten çok kötü şeylerdi.